Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün birlikte alan hesaplaması yapacağız. Çünkü bazen örneğin bir besin elementi ile ilgili çalışma alanında haritalama yaptıktan sonra bu besin elementin o alan içerisinde ne kadar alanda az yüzde olarak veya alan olarak ne kadar alanda orta ve ne kadar alanda fazla olduğunu öğrenmek isteyebiliriz. Bu yüzden önce rutin kriging haritamızı yapacağız. Daha sonra alan hesaplamalarımıza geçeceğiz. O yüzden önce Geospatial Tool'umuz aktif halde Kriging ile çalışalım bugün. Fosforu seçelim. Fosforda bir harita üretelim öncelikle. Eğer normal dağılım göstermiyorsa logaritmik transformasyon yapabiliriz. Bu arada ordinary kriging'i seçelim. Logaritmik transformasyonla beraber bu varyogramımızdı. Varyogramın ait parametreler, sil değerleri, nugget değerleri, range değerleri burada görebiliyoruz. Şu iki çizgi arasındaki mesafenin düşük olmasını istiyorduk. Çapraz doğrulamamızın ne kadar doğru olduğunu gösteriyordu. Bir de şuradaki hata oranı bizim için önemli. Bunun da sıfıra ne kadar yakınsa o bizim tercihimizdir. Sıfıra ne kadar yakın olan bir hata veren teknik bizim için ideal tekniktir. Ordinary kriging olabilir, IDV yöntemi olabilir, Co-kriging olabilir. Bunu sonlandıralım. Sonlandırdıktan sonra şuradaki açıklıkları kapatacağız. Yani haritamızı sınırlarımıza doğru genişleteceğiz. Sağ tıklayacağız. Buradan extend seçeceğiz. Buradan sınırlarımıza göre genişlettikten sonra bunu haritamızı export raster tool'undan sayısallaştırıp daha sonra sınırlarımıza göre keseceğiz. Evet, sayısallaştırdık. Sınırlarımıza göre kesmek için Arc Toolbox'ımızı açacağız. Arc Toolbox'ımızdan Spatial Analyst Tool'dan Extraction'ı seçip Extract by Mask tool'unu kullanacağız. Buradan sayısallaştırılmış. Buradan da sınırımıza göre kesmek için komut verdik. Evet, bunu da tamamladıktan sonra şimdi diğer altlık haritaları kapatalım. Şimdi bunu hem renklendirelim hem de sınıflara ayıralım. Bu fosfor olduğunu düşünecek olursak, örneğin fosfor için internetten buldum ben. Hangi sınıflara göre az, orta, yüksek olduğu belli. Bu tuzluluk için farklı olabilir, kireç için farklı olabilir, organik madde için farklı olabilir. Bu sınıfları siz çalıştığınız parametreye göre seçim yapabilirsiniz. Ben bu 1, 2, 3, 4, 5 tane sınıflandırmayı kullanacağım. O yüzden ben bunu sınıflandırmak için buraya geleceğim ve bunu manuel olarak, şunu da biraz yükselteyim. Manuel seçeceğiz ki biz buradan müdahale edebilelim. 0 vardı, 3 vardı hatırlıyorsunuz. 6. Tabi bunlar bu arada kilogram dekar cinsinden birimlerimizi unutmayalım. 12, 12'nin üzeri. Buradan bir renk seçimi yapabiliriz. Ben mesela bir rengin farklı tonlarını seçebiliriz. Şu sınıfı kaldırabiliriz. Çünkü bunlara çok işimiz yok. 0 ile 3 arası 3, 6, 6, 9, 9, 12, 12'nin üzeri. Şunu uyguladık. Şuradan da biz müdahale edebiliriz. Haritamıza 0, 0'a getirebiliriz. Mesela şuradan 3'ü seçebiliriz.
6 Legend, eğer haritamızı layout'la legend buradan eklemek istiyorsak bu legend'ımızı istediğimiz gibi virgülden sonraki rakamlarla ayarlayabiliriz. Evet, 12 veya doğrudan onlar gibi biz de 12'nin üzeri şeklinde şu üzeri büyüktür işaretini kullanıp 12'nin üzeri olarak şey yapabiliriz. Şimdi alan buraya kadar zaten birçok defa çalıştık. Bundan sonra ne yapacağız alan hesaplaması için? Bundan sonra önce bunu reclassify, yeniden sınıflandıracağız. Buraya gelip sınıflandırma tool'unu seçeceğiz. Reclassify, evet, reclassify seçtik. Şuradan bakın value değerleri eskiden 0 ile 3'tü. Biz burada 1 vereceğiz. 3 ile 6 idi 2 vereceğiz. 6 9'du 3 vereceğiz. 9 12 idi 4 vereceğiz. 12'nin üzeri 5. sınıf. Bunu olduğu gibi kabul edelim. Evet. Evet, bu da reclassify'landırı, yani yeniden sınıflandırılmış hali. Şimdi buradan mesela poligonlarımıza mesela görebiliriz. Mesela bakın burada kırmızı sınıf, kırmızı sınıf, diğer renkler hepsi ayrı bir sınıf olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi reclassify yaptıktan sonra bunu poligona dönüştüreceğiz. Bunu poligona dönüştürmek için yukarıda conversion tool'umuzu kullanacağız. From raster, raster to polygon. Şimdi input raster'ımız değişti tabi. Reclass oldu. Reclass'ı aldık. Yani value'ye göre sınıflandıracağız. Poligona dönüştüreceğiz. OK dediğimiz zaman bunları artık bir poligon olarak ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Bakın burada poligonlar ama bakın bu poligonları da biz renklendirebiliriz istediğimiz gibi. Buradan yine sembolojiden, kategorilerden value'ye göre, grid code'a göre bütün bakın 5 sınıf var. 5'in de renkleri farklı. Evet, şimdi bakın tekrar bir bilgi yoklaması yapalım. Yeşil bakalım neymiş? 3. 3. 3 bizim için neydi? 6 ile 9 kilogram dekara. Ondan sonra şuradan farklı mavi renge tıklayalım. Mavi renk 2. 2 neydi bizim için hatırlıyorsunuz? 3 ile 6 kilogram dekara fosfor. Şimdi bunları böyle poligona dönüştürdükten sonra gelin bir alan hesaplaması yapalım. Bunun için bu yeniden sınıflandırılmış ve renklendirilmiş olan haritamız üzerinde sağ tıklıyoruz. Properties üzerinden, özür diliyorum. Sağ tıklıyoruz. Attribute Table üzerinden bakın zaten alan poligona dönüştürdüğümüz zaman alan hesaplaması da yapılıyor. Yani grid code 2 için, grid code 4 için bunların hepsi ayrı birer poligon. Fakat biz 1'den 5'e kadar toplam poligonları alan hesaplamak istiyoruz. Buradan select by attributes dediğimiz zaman grid kodu eşittir. Şuradan 1 olanları mesela bize versin. Örneğin.
Buradan bakalım ne kadar seçilmiş. Şuradan şunu seçtiğimiz zaman 1 olanları seçmiş oluyoruz. Şuradan sağa tıklıyoruz alan üzerine. İstatistiksel bilgiler, yani toplamda bize bu birinci sınıftaki alanın toplam metrekare olarak alanı bize ne yapıyor? Sağlıyor. Bu birinci sınıfta hemen bunu yapıştıralım Excel'e. Tekrar ArcGIS'e dönüyoruz. Tekrar yeniden bir selection yapıyoruz. Eski sınıflandırma, eski seçimimizi silelim. Grid code eşittir. İkinci sınıfta olanları alalım. İkinci sınıfta olanlar için tekrar bir istatistik bilgilerini alalım. Evet, şuradan kopyaladık. Yapıştırdık. Tekrar geldik buraya. Tekrar eski haline geldik. Üçüncü sınıf için bir seçim yapalım. Eski sınıfı siliyoruz. Grid kodu eşittir. Üçüncü sınıfta olanları uygulayalım. Üçüncü sınıfta olanlar için bir istatistik bilgisi alalım. Evet. Kopyaladık. Excel'e geldik. Yapıştırdık. Bu şekilde alan hesaplamalarımıza devam edebiliriz. Dördüncü sınıf için hemen bunu silelim. Grid code eşittir. Dördüncü sınıfta olanları seçelim. Evet. İstatistiksel bilgilerini alıyoruz buradan. Evet. Bunu da Excel'e alalım ve son sınıfımız kaldı. Yani 12 kilogram dekardan yüksek olan sınıflar için bir veri alalım. Tekrar geldik buradan. Eski sınıflandırmamızı silelim. Seçimimizi daha doğrusu. 5. sınıftakilere dekar 12 kilogramın üzerinde olan poligonların toplam alanına bir bakalım. Evet. Onları da kopyaladıktan sonra Excel'e yapıştıracağız. Tabi bunlar metrekare cinsinden. Bunlar metrekare. Bunu dekara dönüştürelim. Önce hektara dönüştürelim. Dekara dönüştürelim. Daha sonra da hektara dönüştürelim. Şimdi bu verileri biz bine böldüğümüz zaman dekara, bu verileri biz 10.000'e böldüğümüz zaman da arkadaşlar hektara dönüştürmüş olacağız. Evet. Şimdi buradan toplam alanımızı bir hesaplayalım. Şimdi toplam alanımız, çalışma alanımızın büyüklüğü 1369 hektar alanda çalışıyoruz. Bunun 624'ü mesela bizim için şu yeterli orta sınıf olarak kabul edersek, yani %50'ye yakınlık bir alanı, yani aslında %50'den daha az bir alanın fosfor bakımından yetersiz olduğunu hesaplamış olacağız. Evet.